Çok anlaşılmaya ve desteğe ihtiyacı vardır. Çift kanatlı dünya vatandaşı yetiştirme yolunda emin adımlarla çalışmaya devam ediyoruz.
Pandemiyle mücadele ederken bu koşullar altında böyle güzel bir başarıya imza atmak hakikaten Çekmeköy adına, ülkemiz adına çok sevindirici bir netice. Tekrar sizleri tebrik ediyorum.
Beklemedir koca konak, bekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni.
Ba gel bostana gel vay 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 yar yandım. Dile gel de sana gel leylim leylim leylim. Dile gel de sana gel leylim leylim leylim. Baba izin vermezse vay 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 vay. Hastalan gel leylim leylim leylim. Yalandan hastalan gel leylim leylim leylim. Aman dosttan ayrı, bal ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar mı vay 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 yar yandım. Kalsa nefesten ayrı leylim leylim leylim. Kalsa nefesten ayrı leylim leylim leylim. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim halelleştim, öptüm sevdim halelleştim. Yanıyorum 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 hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele, acem şalı ince bele.
İstiyorum. Alemdağ Emlak Konut Ortaokulu Sayın Gökhan Atar. Ayşe Nezahat Kuru Kahveci İlkokulu Sayın Hasan Özer. Mimar Sinan İmam Hatip Ortaokulu Sayın Saadettin Göksu. Nükte Sözen Ortaokulu Sayın Yasemin Oğuz Coşkun. Plaketlerini vermek üzere Çekmeköy Kaymakamımız Sayın Adem Arslan'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Sahneye davet etmek istiyorum. Alemdağ Emlak Konut Ortaokulu, Ayşe Nezahat Kuru Kahveci İlkokulu, Erdem Koleji, Mimar Sinan İmam Hatip Ortaokulu müdürlerimizi buraya davet ediyorum. Rami Mihriban Bedestenci İlkokulu, Reşadiye Altan Yazıcı İlkokulu, Sultan Çiftliği İlkokulu, Sultan Çiftliği Ortaokulu, Şehit Öğretmen İzzet Yüksel Ortaokulu. Değerli müdürlerimizi plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz'ı kürsüye davet etmek istiyorum. Özden Cengiz Anadolu Lisesi, Birsen Ateş Şentürk, Sultan Çiftliği İlkokulu, Ceyhan Sepetçi, Şehit Öğretmen İzzet Yüksel Ortaokulu, Çiğdem Evran, Reşadiye Altan Yazıcı İlkokulu, Derya Akgüz, Öğretmen Melahat Hüdayi Gürbüz İlkokulu, Emine Çıkla, Ayşe Nezahat Kuru Kahveci İlkokulu. Ödüllerini vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Burhan Bayrak'ı sahneye davet etmek istiyorum. Alemdağ Emlak Konut Ortaokulu, Gülhan Akgül, Şehit Öğretmen İzzet Yüksel Ortaokulu, Gülşah Nuray Taşkın, Erdem Koleji, Hava Aslan Aykırı, Sultan Çiftliği İlkokulu, İlhan Şentürk, Sultan Çiftliği Ortaokulu, Menekşe Mısırlı, Özel Eğitimde Rasyonel Açılım Çekmeköy İlkokulu, Merve Gülün Özsoy, Özsoy Nükte Sözen Ortaokulu. Ödüllerini vermek üzere Şube Müdürümüz Sayın Ali Erkoç'u sahneye davet etmek istiyorum. Çakaya, Mimar Sinan İmam Hatip Ortaokulu, Serpil Dağçayır Ay, Rami Mihriban Bedestenci İlkokulu, Sümeyye Hocagil Kır, Rami Mihriban Bedestenci İlkokulu, Tülün Civelek, Ayşe Nezahat Kuru Kahveci İlkokulu, Müge Göktepe, Alemdağ Emlak Konut Ortaokulu. Ödüllerini vermek üzere Şube Müdürümü davet etmek istiyorum.